Uyandığında tabut yerinde yoktu. Tan yeri tam ağarmamıştı daha. Koyağın ucundaki ışık belirsiz bir morluktu hala. Kumların arasında ölü karısının yanı başında uyuyup kaldığı yerde sönmüş ateşin korları vardı yalnızca. Su kabağı, bir de sedyeye koymayı unuttuğu su tulumu. Önce uyurken çakalların gelmiş olabileceğini düşündü. Ama olamazdı. Koskoca bir tabutu taşıyıp götüremezlerdi ki. Kocaman bir kedi sürüklemiştir dese, kediler ölü ete yemezlerdi. Eğildi, kumu incelemeye koyuldu. Bir, iki, belki de üç insanın ayak izleri vardı kumda. Doğruldu. İnsan ha? İyi ama bir cesedi, üstelik kızılderili bir kadının cesedini neden çalsınlar? Neden? Sandaletlerini giydi. Yine izlerin başına çöktü. Büyük bir dikkatle eğildi. Burnu kuma değiyordu neredeyse. Ayak izlerinden birini gözden geçirdi. Uçlarına baktı. Kum taneciklerinin üst üste yığılırken kurdukları denge bozulmamıştı daha. Usulca üfledi. Taneciklerden bazıları çukurun içine yuvarlandı. Ne kadar olmuştu acaba? Bir saat mi? 2 saat mi? Bir izi daha inceledi. Orada tanecikler daha da ustalıkla dengelenmişlerdi. Aradan uzun bir süre geçmiş olsaydı, gece rüzgarı çıkmasa da kendiliklerinden gömülüverirlerdi çukura. Demek bir saat olmamıştı. Tan ağarırken güneşin ilk ışıklarıyla birlikte gitmişti tabut. Geçidin ağzına doğru koştu. Palası kasıklarını dövüyordu koşarken. Adamların mutlaka bu ağızdan geçmiş olmaları gerekiyordu. Aklı olan duvarları zorlamaya kalkmazdı elbet. Kumda ayak izleri bulamadı ama düşen kayalarla tıkanmış daracık bir tünelde yaban balıklarının ters yöne itilmiş olduğunu ayırt etti. Oradan geçmişlerdi demek. Daha hızlı koşmaya başladı. Sivri kayalara tırmanıyor, sendeliyor, göğsünü, sırtını bakla dallarına, kırılmış granit parçalarına çarpıp sıyırıyordu. Kim çalmıştı onu? Bir adamın ölü karısı kimin işine yarardı ki? Kendisinden başka kimin gözünde bir değeri vardı zaten? Geçit çöle açılmadan önce geniş bir yay çiziyordu. Yayın geniş iç bölümü kaya ve moloz parçalarıyla sarmaşıklarla kaplı daracık geçitlerle kesişmişti bir yerde. Bu geçitleri de aştı. Tabutu çalan kimsenin yayın dışından dolanması gerekiyordu. Hırsızlar daha geçitten çıkmadılarsa onları ağızda kıstırabilirdi.
Gün ışığı keskinleşmişti şimdi ama daha iyi görebilmesine karşın dikenlerden, budaklardan, bileklerine, ayaklarına dolanan fundalıktan kurtulamıyordu. Durup bakmadı ama biliyordu. Topukları kan içindeydi. Sandaletleri parçalanmıştı. Sırtında, göğsünde ve boynunda eski yaralar yenilerle birlikte açılıyor, kanamaya başlıyordu. Alnından damlayan kan bir yol bulup kaşlarının arasından süzülmüştü. Burnundan aşağı akıyordu. Daracık geçidi güçlükle aştı. Duvarlara her değişinde acıdan yüzü buruşuyordu. İstese tek sıyrık almadan geçebilirdi. Hünerini kullanıp duvarlardan sakınabilirdi gövdesini. Gel gelelim, yavaş yürüyecek vakti yoktu. Sonunda çıktı geçitten. Sabah ışığı pembeyle mor karışımı bir renge dönüşmüştü. Yayın göz alabildiğine uzayıp giden dış bölümüne baktı önce. Sonra geçidin geniş ağzına. Hiçbir şey göremedi. Hiçbir şey. Bitkinlikten ve umutsuzluktan titrediği bir sırada bir kurşun yedi omzuna. Topukları üstünde döndü acıdan. Sırt üstü yere yuvarlandı. Bilinci yerindeydi. Ama daha kurşunun acısını tam duymamıştı ki kayanın arkasına gizlenen iki adam ortaya çıktı. Biri tabutu sürüklüyordu ardından. Öbürünün elinde bir tüfek vardı. Kuşağından palasını çıkardı. Dizleri üstünde birkaç metre yürüdü, durdu. Böylelikle palayı daha rahat savurabilecekti. "Sersem misin nesin?" dedi tüfekli, uzun boylu adam. O yine dizleri üstünde yol aldı. Adamın tozlu çizmelerine iyice yaklaşmıştı artık. Palasını ağır ağır sallıyordu güçsüz kollarıyla. "Evet, sersemin birisisin," dedi adam. Tüfeği koltuğunun altına sıkıştırmıştı. Öbür eliyle uykulu uykulu gözlerini kaşıdı. Yanaklarını sıvazladı. İsteseydim şimdiye kadar çoktan görmüştüm hesabını. İsteseydik seni yükünle birlikte kayadan inerken gördüğümüzde öldürürdük. Ama ben ne dedim? Neden öldüreceğiz şu herifi dedim. Gümüş yatağını biliyorsa neden öldürelim yani dedim. Şimdi kulak ver bana. Elindeki gümüşü alıyoruz, tamam mı? Kaç peso eder? Taş çatlasa 2000 pesodan fazla etmez. Eh, çok değil. Biz gümüşü aldık mı? Doğru denize. Sen de gidip yeni gümüşler bulursun. Zengin bir beyefendi olursun. Herkes mutlu. Dükkancılar mutlu olur bir kere. Çünkü onlardan bir sürü mal alırsın. Hükümet maden çıkardığın için vergilendirir seni. O da mutlu olur, tamam mı? Karın desen sevincinden bayılır. Çünkü bu hayatta para kadar hiçbir şeye içi gitmez karıların. Eh, çocukların da zengin bir babamız var diye sevinirler. Yoksa aklında olsun, hiçbir şeye sevinmez çocuklar. Teşekkür bilmezler. Naho ile ben de Guaymas'ta bir odada rahipler gibi yaşar gideriz. Fasulyelerimizi mideye indirir, dualarımızdan senin adını eksik etmeyiz. Sen de dünyada olduğu gibi ahirette de zengin yaşarsın. Kumlarda sürünüp şu palayı sallamanın ne büyük ahmaklık olduğunu anladın mı şimdi? Topu topu biraz gümüş. Bir tadımlık. Senin koskoca bir gümüş dağın var nasılsa.
Biz bu bir avuçluk gümüşü alıyoruz. Guaymas öyle uzakta ki, deniz öyle uzak ki. Salaklar, Allah'ın belaları. Naho bak, bela diyor bize. Hakaret düpedüz, sersemler. Demek sersem biziz dedi uzun boylusu. Önce anama sövdü dedi Naho. Sonra da babama. Hesabını görüver şunun. Çaldığınız benim karım ahmak herifler. Uzun boylu tüfekli haydutun yanından sürünerek geçmiş, tabutun başına gelmişti. Kayışları kesti. Antilop derisini sıyırdı. Haydutların ağzından şaşkınlıkla karışık bir inilti yükseldi. Uzun boylusu istavroz çıkardı. Parmaklarının ucunu öptü. Olanları belli belirsiz izledikten sonra tabutun yanına attı kendini. Bir süre ne bir şey gördü ne de duydu. Haydutlardan biri kumda unuttuğu battaniyeyi, su kabağını ve su tulumunu getirmek için gitmişti herhalde. Sonra ikisi birlikte onu tabutla birlikte geçidin ağzına kadar taşımışlardı. Bir kayanın çıkıntısına yatırmışlardı. Yüzünü silmişlerdi. Kurşunun omzunu deldiği yeri beyaz bir bezle sıkı sıkı bağlamışlardı. Battaniyeye bir delik açmış, kendisinin düşündüğü gibi bir panço yapıp üstüne giydirmişlerdi. Sonra antilop derilerini cesedin üstüne örttüler. Tabutu yeni bir kayışla bağladılar. Tüfekli adam tüfeğini sardığı çuvaldan bir matara dolusu tekila çıkardı. Ona uzattı. Adamı ilk gözden geçirişiydi. Genç sayılmazdı. Yaşlı da değildi. Öylesine ince uzundu ki yüzünü ve bedenini oluşturan kemik çatısını kaplamaya derisi ancak yetiyordu. Geniş kenarlı siyah bir şapkası vardı. Şapkayı giyiş biçiminden kel olduğu anlaşılıyordu. Soluk mavi işçi tulumuyla ona uygun bir ceket geçirmişti üstüne. Cebinden bir tabanca görünüyordu. Arkadaşı kısa boyluydu ama omuzları çok genişti. Onun da giyimi aşağı yukarı aynıydı. Yalnız mavi bir bez bağlamıştı boynuna. Başında da davar güdenlere özgü kirli bir kasket vardı. İkisi de süvarilerin giydiği ince deriden kara, parlak çizmeler giymişlerdi. Kısa boylunun arka cebinden de bir tabanca görünüyordu. Eğilip ateşin üstünde kaynayan kaba göz attıkça, ara sıra öbür kapta pişen kahveye baktıkça tabancanın kabzası bir ileri bir geri oynayıp duruyordu. Çizmeleriyle silahları olmasa bu haydutlar da kendisi gibi sıradan işçilere benziyorlardı tıpatıp. Bir yudum daha içecekti ki uzun boylusu engel oldu. Yeter, şimdi içme, sarhoş olursun. Sabah sabah kafayı bulanlardan hiç hoşlanmam. Ateşin başında duran arkadaşına seslendi. Haydin yemeğe, haydi bakalım. Hep birlikte yediler. Teneke kaşıklarını tencerelere daldırdılar. Kurutulmuş sığır etiyle fasulyeden yapılmış bol sulu bir çorbaydı. Çok tuzluydu. Ordu işi teneke kaplardan kahvelerini içtiler.
Nereden gelip nereye gidiyorsun diye sordu uzun boylusu. Keçilerim var şu tepede, eğer kaçmadılarsa. Cabreros'un demek. Cabreros'uyum, evet. Bak Cabreros'muş. Nako, Nako homurdandı. Şapkan nerede peki? Yitirdim. Ne yapıp edip bir şapka bulmalısın. Hastalanacaksın yoksa. Hastalanıp öleceksin. Bir tanecik şapkam vardı. Yitirdim. İkincisini nereden bulacağım? Örseydin ya. Dolu saz var buralarda. Şapka örmeyi bilmem ben. Doğum yerin neresi? İleride. Kasabada doğmuşum. Hep orada mı kaldın? Evet. Şapka örmeyi de öğrenemedin bu arada yani. Neden öğreneyim? O kasabadakiler salaktır zaten Nako, dedi uzun boylusu. Bu herif de salak. Güneş beynine geçti mi geberip gidecek. Nako homurdandı. Çorbayı bitirince kaplarda kalan kahveyi doldurdular. Ağır ağır tadını ala ala içiyorlardı. Sabah havası öyle tazeydi ki bitirdiklerinde uzun boylusu biraz tekile koydu. Kapları ellerinde şöyle bir döndürdükten sonra içkilerini diplediler. Uzun boylu ince siyah purolar çıkardı cebinden, uzattı. Hala gecenin serinliğini barındıran kayaya yaslanıp purolarını tüttürdüler. Ne zaman öldü kadının diye sordu uzun boylu. Bilmem, 2 gün oluyor. Belki 3. Daha kokmamış ama. Ne kadar zaman geçtiğini tam tamına bilemiyorum. Seni dün öğleden önce doğudaki duvardan aşağı inerken gördük. Hemen ardına düştük. Atlarınız var mı? Var elbet. At üstünde o yollardan geçemezsiniz ki. Atları burada bıraktık, tırmandık senin ardından. Gümüş taşıyorsun sandık. Ne saçma. Ne götürdüğünü nereden bilebilirdik ki? Ulan Nako dedim bizim Nako'ya. Gel bir deneyelim şansımızı. Asker misiniz siz? Ne olmadık ki biz, Nako'yla ben. Saçma yine de. Benim keçilerimle tavuklarımdan başka bir çöpüm bile yok. Onların da yerlerinde durup durmadığını bilmiyorum ya. Birer kadeh içelim dedi uzun boylu. Şişeyi almak için kalktı. Bu seferlik kuralı bozuyorum Nako. Adamın hali perişan. Sonra içkileri doldurdu. İçmeden önce yine şöyle bir döndürdüler kapları ellerinde. Gün gitgide ısınıyordu. Onlar yerlerinden kıpırdamadılar. Purolarını içtiler. Kızılderiliymiş dedi uzun boylu. Öyle. Başka bir şey eklemek gereğini duymadı bile. Uzun boylunun sesinde her türlü açıklamanın gereksiz olduğunu sezinleten bir hava vardı. Kasabada gömülmesine izin vermezler bakarsın. Rahip engel olur. Belki de. Ama belki de yardımına koşacak dostların vardır, kim bilir. Rahiple görüşüp cebine biraz para. Dostum falan yok. Bir ağabeyim var yalnız. Ne iş yapar bu ağabey? Çarşıda 3 tane sergisi var. Kasabanın güneyinde bir çiftliği, bir evi, bir karısı, çocukları var.
Uzun boylu haydut parmağıyla bir çukur açtı kumda. İçine tükürdü. Tükürdüğünü kumla örttü. Bu ağabey sana yardım etmeyecek Cabrero dedi usulca. Kim bilir? Etmeyecek dedi haydut. Sesinde müthiş bir öfke gizliydi. Yine de alçak sesle konuşuyordu. Parmağını tükrüğünü örten kum tepeciğine bastırıyordu boyuna. Bu ağabeyin çok fazla şeyi var. Yardım etmekten kaçınacak. Bilmem. Etmeyecek. Hiç kimse etmeyecek. Bağırmıyordu. Yalnız kuma tükürüyormuşçasına çıkıyordu sözcükler ağzından. Bir süre sessiz sessiz baktı Cabrero'ya. Konuştuğunda eski, sakin, tembel sesini almıştı. Peki ya yardım etmezlerse? Cabrero omuz silkti. Biraz uzakta ufak bir yer var. Bir Amerikalı gömülü orada. Sessizlik içinde purolarını içtiler. O sırada yaban baklalarının arasında otlayan atlar çarptı gözüne. Yaşlı, son derece kirli hayvanlardı. Ağızlarını cılız sapların arasına daldırmış tane arıyorlardı. Tepeye niye gömmedin onu diye sordu uzun boylu. Kolunu dağa doğru uzattı. 10 santim derine inemezsin orada. Üstüne kaya döşeseydin doğru olmaz. Ne dersin Nako? Sersemin biri bu düpedüz. Senin anan Kızılderili miydi Nako? Anama böyle sorular sormam ben. Burnun hiç de Kızılderili burnuna benzemiyor ama. Burnumla konuşma adetim de yoktur. Güneş yükselince sığındıkları gölge küçülmeye başlamıştı. İki haydutun arasında oturuyordu. Dizlerine yaslanmıştı. Titreyen parmaklarıyla kabı iyice kavramaya, içkiyi dökmemeye çalışıyordu. Acı bütün bedenine yayılmıştı şimdi. Aşmak zorunda olduğu 15 kilometrelik çöl düştü aklına. Başını kaldırıp uzaklığı bir daha ölçmenin ne kadar gücü kaldığını hesaplamanın hiçbir yararı yoktu. Başını kaldırmadı. Midesi bulanmaya başlamıştı. Demek 1,5 gün daha gitti gürültüye dedi uzun boylu haydut. Bir tutam gümüş bile bulamadık. Nako elindeki kaba kum doldurdu. Sonra usulca boşalttı yere. Buralar bir boka yaramaz. Guaymas'a gitmek istiyorsun ha Nako diye sordu uzun boylu. Hadi kalk da gidelim. Ama ikisi de yerlerinden kımıldamadılar. Bana bir daha söylesene Nako. Anlatsana. Neden Guaymas'a gitmek zorunda olduğumuzu yani. Burada neden kalalım? Guaymas'ta ne yapacağız? Para kazanacağız. Para bol mu Guaymas'ta? Dolu. Bir sürü zengin Amerikalı var. Ya kadın? Bir içim su hepsi. Orospulardır garanti. Ne fark eder? Uzun boylu sigarasından son bir nefes çekti. İzmariti fırlatıp attı. Belki de gideriz Guaymas'a. Yine yerlerinden kıpırdamadılar. Öylece oturuyorlardı. Uzun boylu Cabrero'nun dizini dürttü. Senin halin hiç de iç açıcı değil dostum. Bir içki daha içer misin?
Midesi korkuyla karışık bir bulantıyla doluyken ağzına içki sürmenin doğru olamayacağını biliyordu. Yine de başını evet anlamında salladı. Uzun boylunun uzattığı şişeden büyük bir yudum aldı. Midesi acı acı yanıyordu içkiden. Evet, iyi gelmemişti. Şişeyi geri verdi. Nako'ya bakılırsa Guaymas'a gitmemiz gerekiyor dedi uzun boylu. Sen ne dersin? Nereye giderseniz gidin, bana ne? Bu Cabrero sinirlerime dokunuyor be Nako. Neden sinirime dokunuyor acaba? Söylesene. Ateş ettin, ölmedi ondan. Doyurucu bir açıklama değil bu. Birkaç dakikalık bir sessizlik. Tut ki Guaymas'a gittik Nako. Sonra ne yapacağız? Başka bir yere gideceğiz. O yerden sonra daha başka bir yere. Hep başka bir yere demek. Sen evlenmeyi mi düşünüyorsun yoksa? Evliyim ben. Herkes en az bir kere evlenir zaten. Uzun boylu elini dizine vurdu. Bana bak Cabrero. Senin karıyı şu kumların arasına gömeriz. Kocaman gönlünce bir çukur kazarız. Sonra sen de bizimle Guaymas'a gelirsin. Midesindeki bulantı katlanılır gibi değildi. Bedeninin her yanı ayrı titriyordu sanki. Başını dik tutmaya çabaladı. Onu kendi kasabamda doğru dürüst bir mezara gömeceğim. Siz nereye giderseniz gidin. Aldırdığım yok. Bu herif canımdan bezdirdi beni Nako. Gebert gitsin Tanrı aşkına. Çekip gidelim biz de. Yine de ateş etmediler. Uzun boylu haydut atların yanına yürüdü. İkisinin arasında durdu. Birinden öbürüne gidiyor, sağrılarına yaslanıyor, düşünceli düşünceli purosunu tüttürüyordu. Nako kapkacağı topladı, kumla sıvadı, torbaya doldurdu. O sırada uzun boylu haydut geldi. Nako'ya tabutu ata bağlamasını buyurdu. Ata bindi sonra döndü. Cabrero'yu çağırdı. Yalpalayarak yürüdü Cabrero. Boş üzengiye uzattı ayağını ama ayağını o yüksekliğe kaldıramadı. Uzun boylu kolundan kavradı onu. Çekip arkasına oturttu. Haydutun beline sarıldı. Başını sırtına dayadı. Öğleye kadar durmaksızın yol aldılar. Öğleyin yaban baklalarının gölgesi altında kurumuş bir ırmak yatağına geldiler. Uzun boylu şişeyi bir daha uzattı. İçki bu kere daha kolay geçti boğazından. Haydutlar onunla konuşmuyorlardı bile. Yemeği bitirince atları bağladıkları yere doğru yürüdüler. Kendi aralarında bir şeyler konuştular. Sonra hepsi yan yana ikindinin geç saatlerine kadar at üstünde yol aldılar. Hava müthiş sıcaktı. Cabrero olanca ağırlığıyla yaslanmıştı uzun boylu hayduta. Bu sıcaklığın, bu bitkinlik duygusunun yakıcı güneşten mi geldiğini yoksa kendi bedeninden mi çıktığını kestiremiyordu. Zehirlenme belirtileri görülmezdi daha. Şimdi etin kazandırdığı gücün etkisi baskındı. Ya çorba, çorbayı da hesaba katarsa iki kata çıkmıştı gücü. Yine de çok bitkin hissediyordu kendini. Bedeninin hiçbir organına söz geçiremediğini sanıyordu. O tavşanı öldürmemeliydi canım. Hiç çoktan kıymıştı zavallıya.
Biraz beklemiş olsaydı haydutların verdiği o tertemiz katışıksız çorbayı, kahveyi, tekilayı içecekti nasılsa. Hem de omzundan ufacık bir kurşun yeme pahasına ki bu kan zehirlenmesinden çok daha iyiydi elbette. Evet, evet, keşke o tavşanı öldürmeseydi. Bir başka ırmak yatağında mola verdiler. Kasabadan 6-7 kilometre ötede. Uzun boylu attan inmesini söyledi. Usulca yere bıraktı kendini. Tabuta çarpıp tökezledi. Nako inmişti bile. İki haydut kayışları çözdüler. Yere tabutun yanına oturdu. "Cabrero" diye seslendi uzun boylu. "Buradan tek başına gidebilir misin?" "Giderim tabii. Biz de dağları aşıp Guaymas'a gidiyoruz, tamam mı? Bana ne soruyorsun? Durumun hiç de parlak değil bana kalırsa. Gidebilirim, merak etme. Bir içki daha vereyim mi? Ver bakalım." Uzun boylu haydut matarayı uzattı. "İkindi oldu artık Nako. Bir içki ver şuna." Uzun bir yudum aldı mataradan. İyi gelecekti içki. Artık yalnız bitkinlik vardı midesinde. Korku değil. Durdu, uzun bir yudum daha aldı. Nako tıpaladıktan sonra matarayı uzun boylu hayduta uzattı. "Asıl şu tekile hasta edecek bunu" dedi. "Cabrero" diye seslendi uzun boylu. "Battaniyeni bize versene." "Neden verecekmişim? Ver işte. Ne yapacaksınız benim battaniyemi?" "İçkilerin karşılığında istiyoruz. Sıcak tutacak bir şey. Al şu battaniyeyi Nako. Benim atın üstündekinin cinsi daha iyi. Al şunu dedim sana. Bir işe yaramaz ki. Delik deşik. Üstelik herifin kokusu sinmiş üstüne leş gibi. Battaniyeyi getir dedim." Nako battaniyeyi güçlükle sıyırdı Cabrero'nun sırtından. Uzun boylu haydut eğerinin üstüne attı. Nako da bindi atına. Uzaklaştılar. Ölü karısının yanı başındaydı. İçki midesine iyi gelmişti. Kollarına doğru usulca yürüdüğünü duyuyordu alkolün. Biraz sonra dinlenirse son 6-7 kilometre boyunca tabutu taşıyabilirdi. Daha yerinden kalkmamıştı ki uzun boylu haydut çukurun ağzında belirdi. "Bir şeyin yok ya" diye bağırdı. "Yok bir şeyim. Neden yola çıkmıyorsun öyleyse?" "Hazır olunca çıkacağım. Birazdan hava kararır. Biliyorum. Peki karanlıkta nasıl gideceksin? Karanlık basmadan orada olurum ben." Haydut atını çukurun kıyısına sürdü. Çocukların okulda el işinden yaptıkları kara atlıyı andırıyordu. Ölülerin ayaklandığı gün kasabayı çevreleyen dağlarda at koşturacak kara atlıydı. "Bu işe neden giriştiğini bana bir daha anlat Cabrero" dedi adam. "Karımdı o. Bir sürü erkeğin karısı var. O benim karımdı. Aynı kapıya çıkar, onu sevdim." Uzun boylu haydutun atı ağır, sinirli adımlarla düzensiz bir yuvarlak çiziyordu. Gitmek istiyordu besbelli ama adam başını sıkı sıkı kavramıştı. Bırakamıyordu. "Neye yaradı peki?" diye sordu. "Nereden bileyim?" "İyi ama bu işe girişen sensin. Bir erkeğe bir kadının ölüsünü koskoca bir dağdan aşağı sürükleten sevgi. Nasıl bir sevgidir ki? Bilmiyorum. Başka sevgi tatmadım ben. Seni öldürmeliydim aslında dedi adam. Keşke öldürseydim." Yavaşça atın başını çevirdi, çekip gitti.
Yalnız kalınca tabutun kayışlarını gözden geçirmeye koyuldu. At üstünde sallanmaktan gevşemişler miydi acaba? Onardığı baş kayışını aldı. Tabuta bağladıktan sonra alnına geçirdi. Sırıkları kavradı ardından. Ellerinin acısı azalmıştı biraz. Sargılar kir ve kan içindeydi. Derinin bir parçası olmuşlardı sanki. Yolun yarısına kadar götürürlerdi en azından. Yaralı omzu sancıyordu ama haydutların sardıkları bez sımsıkıydı hala, tertemizdi. Yaranın kanı da durmuştu. Çukurdan yavaş yavaş çıktı. Güneşin yüreğine doğru yürüdü. Bir saate kadar 1,5 kilometreden fazla yol almıştı. Sıcaklık sırtına çarpıp çarpıp iniyordu. Göğsüne kadar gelen ılık bir ırmakta yürüyordu sanki. Dudakları çatlamaya başlamıştı. Dili şişmiş, ağzına sığmıyordu. Bu kadar çok tekila içmek yanlıştı elbet. Gerçi güç katmıştı ama bedeninde kalan azıcık nemi de alıp götürmüştü. Kendi üstüne düşünmeye karar verdi. Yürüyüş hızında yoğunlaştırdı düşüncelerini. Ellerini, ayaklarını, omuzlarını, kayışı çeken başını bir ilerleyişte bütünlemeye çabaladı. Güneş beyaz sarı karışımı bir lekeydi. Bir yuvarlağa, bir topa benzemiyordu hiç. Önünden eksik olmayan beyaz ve sarı karışımı bir ısı kümesiydi. Güneşin öfkeli kütlesini görebiliyordu. Oysa ayağını bastığı yer belirsizdi. Yeryüzü, donuk kırmızılar, koyu kahverengilerle dolup taşan, şişip şişip güneşin kızgın batağına dökülen bir dalgaydı gözünde. Kasabaya giden yolun yarısına vardığında bir çukurun kenarında ayağa kaydı. İnerken dengesini korumayı başaramamıştı ama öbür yamaca tırmanırken yüzüstü yere kapaklandı. Tabut da üstüne. Uzun bir süre ayakları yürüyüş hızına uydu. Kumda oluklar açarak başıboş kayaları iki yana iterek aklından bir takım sözcükler geçiyordu. Ama bu sözcükler söylenmeden mi kalıyorlardı yoksa keçeşmiş dilinden dışarı mı uğruyorlardı bilemiyordu. Yalnız kendisi duyabiliyordu onları. Ona karımı sevdiğimi söylemek zorunda değildim. Bunu karıma bile söylememiştim. Birlikte yaşadığımız 2 yıl boyunca bir kere sözünü etmemiştim. Gereği yoktu çünkü. Bu yabancıya açılmamın nedeni belki de inancımı yitirmeye başlamamdır. Peki, kendim inanmıyorsam ölüp gittiği halde onu neden doğru dürüst bir mezarlığa gömebilmek için çırpınıyorum böyle? Hele baştan beri sevdiğim birinin ölüsüyse taşıdığım, yoksa asıl amacım onu o lanet çukura atıp bu sevgiden kurtulmak, 2 yılın anılarından sıyrılıp herkesin yaşadığı bugüne varmaksa, o zaman neden bana ateş eden, belki de bir kere daha etmekten kaçınmayacak birine yalan söylemek zorunda kalıyorum? Neden cesedi şuraya bırakıp gitmiyorum? Daha doğrusu neden daha yolun başındayken, dağın tepesindeyken kartallarla çakallara bırakmadım onu? Değil mi ki her çukur birbirinin eşidir ve hangi yoldan olursa olsun ölüme geçişte ayrım yoktur. Ondan kurtulmak istiyorsam neden yapmadım bunu?
Bacaklarını sürüklediği yerlerde kumda oluklar açılıyordu yine. Yalnız şimdi daha güçlüydü bacakları. Kollarındaki kaslar geriliyor, sırıkları daha bir güvenle kavruyordu. Usulca sürünerek tabutun altından çıktı. Amacım bu olsaydı. Çukurun öte ucuna süründü. Ayağa kalktı. Hızlı ve düzenli adımlar atarak yola koyuldu. Pusulası güneşti yine. O bulanık leke. Kasabaya inen yola geldiğinde güneş hala beyninin ortasında beyazlı sarılı bir nabız gibi atıyordu ama o gözlerinin önünde böyle bir güneş olmadığını biliyordu. Yolunu şaşırmış, yarım kilometre fazla yürümüştü. Serinlik çıktığına göre güneş batmış olmalıydı. Kasabada bir kargaşa sürerdi bu saatlerde. Kasabalılar akşam yemeği için çarşıdan alışveriş yapar, günün sıcağını üstlerinden atmak amacıyla sokaklarda dolaşır, çene çalar, dedikodu ederler, kayış ya da giysi almak için pazarlığa girişir, postanenin önünde kuyruğa girerlerdi. Alacakaranlığa özgü nemle birlikte müthiş bir ter fışkırdı gövdesinden, yaralarını azdırdı ama o yürüyüşüne ara vermedi. Sağda bir yerden ağır aksak yürüyen bir eşeğin ayak sesleri duyuluyordu. Biri şaşkın şaşkın seslendi ardından. Bakla budayıcısının sesiydi bu. Tanıyordu adamı. Yine de karşılık vermedi. Olabildiğince ortasından yürümeye çalışıyordu sokağın. Yavaşlamamıştı. Arabalar iki yanından işleyebilirdi nasılsa. Kasabayı boydan boya aşması, şaşkın şaşkın bakan insanların önünden geçerek kiliseye, son durağa varması gerekiyordu. Dinleneceği yere. Kasabanın gürültüsü gittikçe artıyordu. Başka seslenenler de oldu ama göremiyordu onları. Güneşin bulanık beyazlığı beynindeydi daha. Acı ter göz uçlarından aşağı damlıyordu. Bir çocuk sesi duydu. Bir oğlan yürüyordu yanı başında. "Ne avladın abi? Koca bir av ha." Keçileşmiş dili ağzında dolandı. Gel gelelim bir şey söyleyip söyleyemediğini duyamadı. Oğlan yanından ayrılmıyordu. "Kocaman bir av ha. Kaplan kedi mi yoksa bu? Öf be, hiç bu kadar büyüğünü görmemiştim." Bir şey mırıldandı. Ne var ki dilinin söylediği sözcükleri kendisi bile anlamamıştı ki bir başkası kavrayabilsin. Oğlan koşarak uzaklaşmıştı. Onun sesini duyuyordu şimdi. "Hey!" diye bağırıyordu oğlan. "Kaplan kediyi yakalamış, kaplan kediyi. Yakalayıp getirmiş. Hey dinleyin be, kaplan kediyi yakalamış diyorum." Sersem sus sersem diye haykırmak geldi içinden. Diline söz geçiremiyordu. Kendini toparlayabilmesi için durması, dinlenmesi gerekiyordu ki olmazdı. Hiç durmadan dosdoğru kiliseye gitmeliydi. Orada bir yudum su içer, diline söz geçirebilirdi. Şimdi bir sürü insan yürüyordu önünde. Yol kalabalık olmalıydı.
Burnuna çarşıdan yükselen kokular geliyordu. Yemişlerle sebzeler, meyve şekeri, deri, at sidiği, çengellere asılmış çiğ etler, kir, ter, sarhoşların ağzından yayılan içki kokusu. Bir blok sonra alana, çeşmenin oraya gelecekti. Bir blok daha yürüyünce de kiliseye. Adamlar çıkıyordu yoluna. Onlara çarpıyordu. Sövüyorlardı. Sersem çocuk habire bağırıyordu. Kaplan kediyi vurmuş, kaplan kediyi getirmiş. Ağzından garip, yabanıl sesler çıkıyordu. Çevresini saran insan çemberi gittikçe daralıyordu. Alanda önüne geçip durdurdular. Fışkıran suyun sesi geldi kulağına. Sonra ağabeyinin sesini duydu. Önce kuşkulu, inanmayan bir sesti. Bir şaşkınlık belirtisi bile yoktu içinde. Sonra biraz güven geldi sese. Gururla, kutlama coşkusuyla doldu. Daha tamamına inanmıyordu belki ama gurur duyuyordu. Vurdun kediyi ha? Gerçekten vurdun mu? 500 dolarlık ödül var oğlum. Kalıbımı basarım, bir Amerikalıya 1500 dolara satarız kürkünü. Ne avcı be! Kim derdi yahu? Hiç aklıma gelmezdi doğrusu. 40 yıl düşünsem. Ağabeyinin kolu boynuna dolandı. Dudaklarını yanağında duyar gibi oldu. Belki de o değildi, anlayamıyordu. Herkes kucaklamaya koşuyordu. Sendeledi, ağabeyinin kollarından kurtuldu. Çeşmenin altındaki havuza soktu başını. Su kulaklarını örttü. Kana kana içti suyu önce. Birazını dışarı püskürttü. Yine ağzını doldurdu. Başını kaldırdığında su göğsünden aşağı akıyor, yaralarını yıkayıp geçiyordu. Ağabeyine döndü. Dilediği sözcüğü söyleyebilirdi artık. Karım dedi. Ne dedin? Ne dedin? Karım bu dedim salak. Karım öldü.